İyi günler arkadaşlar. Добрый день. Как ваши дела? Merhaba, nasılsınız? Давайте продолжим. Gelin devam edelim. Biz harflerimiz hakkında konuşuyoruz. İlk hissemizde, ilk bölümümüzde harfler hakkında konuştuk. Şimdi devam edelim. Sıradaki fiilimiz S harfimiz. Yani bazen Rus dilinde bu harfa kuyruklu Ç diyorlar. Yani normal Ç harfimiz var. Zaten yirmi dördüncü harfimiz normal Ç harfimiz. Biz bunu yazdık. Yani normal Ç harfimizi yazdık. Sıradaki harfimizin iki ses birleşmesi var. T ve S harflerinin birleşmesi S diye okuyoruz. S diye seslendiriyoruz. Ama buna bazen dilde konuşarken kuyruklu S diye hitap ediyorlar. E, harfin yazılışına bakalım. El yazısı olarak, yani kitap yazısı böyle, el yazısı olarak bizim büyük U harfi gibi yazacağız. Ama küçücük böyle kuyruğunu koyacağız. Aynı küçüğünde de yazacağız ve küçük kuyruğunu koyacağız. yirmi altıncı harfimiz Ş harfi. Normal Ş harfimiz, yani yazılışını yazalım, el yazımızı. Bu üç kuyruklu zaten ama kuyrukları bu defa yukarıya. Yani T harfimizin kuyrukları aşağıya bakıyor ama <clears throat> Ş harfimizin kuyrukları yukarıya bakıyor. Küçüğünün de büyüğünün de. yirmi yedinci fiilimiz Ş. <clears throat> İki Ş'nin birleşmesi. yirmi altıda seslendirdiğimiz fiil sadece Ş sesi. Ama yirmi yedide seslendirdiğimiz e, harfimizin iki Ş sesi var. Ş diye seslendiriyoruz. Gelin yazalım. Aynı tür yazıyoruz. Sadece küçücük kuyruk koyacağız. Yanındaki de yine aynı kuyruğunu koyacağız. yirmi sekizde E harfi. Doğru, biz e, altıncı fiilde biz böyle e, E harfi diye yazdık. Lakin e, bizim altıncı e, bölümde olan, yani altıncı harfimiz Y harfi, e, aslında Rus dilinde Y. Bizim dilimizde bu E diye seslense de ama Rus dilinde E, Y harfi. yirmi sekizde ise normal E harfi, yani bildiğimiz normal E harfi. Sadece harfin değil, yazılışı farklı. Bunu ters e, C gibi yazıyoruz. Bir tane ortasından böyle kuyruğunu koyacağız. Aynı küçüğü de büyüğü de aynı yazılıyor. yirmi dokuzuncu harfimiz I harfi. I harfinin büyüğü yok. Çünkü Rus dilinde I harfiyle başlayan kelime yok. Yani biliyorum Türkçe'de vardır. Yani bildiğim kadar Isparta kelimesi herhalde, ben doğru mu duydum, doğru değil mi? Bu hakta kendi e, fikrinizi yazabilirsiniz bana. Ama Rus dilinde I harfiyle başlayan kelime yok. Məhz bu sebepten, yani buna göre I harfinin büyüğü yok. Sadece küçüğü olarak yazacağız. Böyle küçüğü olarak bir daha yazıyorum size kolay olsun diye. El yazısı öğrenmek istiyorsunuzsa.
otuz ve otuz birinci sırada olan harflerimizin sesi yok. Harflerimizin sadece kendileri vardır, isimleri vardır ama ses yoktur. Ses olarak okumayacağız bu harfleri. Birinci harfimiz, yani otuzuncu harfimizin ismi мягкий знак. Anlamı inceltme işareti demek. Yani ünsüzlerden sonra geliyor ve kendinden önceki ünsüzü inceltiyor. Daha yumuşak, daha ince seslenmesine sebep oluyor. otuz birinci harfimiz твердый знак, harfimizin ismi. Kendinden önce gelen ünsüzleri daha da sertleşmesine, daha kalın seslenmesine neden oluyor. Мягкий знак inceltme işareti, твердый знак sertleşme işareti. otuz ikinci harfimiz U harfi. Harfimiz bir tane harf yazsak da ama iki sesi vardır gördüğümüz gibi Y ve U sesi. Ve otuz üçte yine aynı Ya harfi, bir tane dokuza benzer ama iki kuyruklu harf yazmamıza rağmen iki ses veren böyle bir harfimiz vardır. Şimdi gelin bir daha harflerimizi okuyalım. A, B, V, G, D, Y, Y, J, Z, I, Y, K, L, M, N, O, P, R, S, T, U, F, H, Ç, Ts, Ş, Ş, E, I, мягкий знак, твердый знак, Ю, Я. Şimdi ben bir daha okuyacağım harfleri ama bu defa daha yavaş okuyacağım. Sizin de seslendirmeniz için, yani benimle birlikte ben seslendirdikten sonra kendiniz için harfleri seslendirebilirsiniz. A, B, V, G, D, Y, Y, J, Z, I, Y, K, L, M, N, O, P, R, S, T, U, F, H, Ç, Ts. Bir daha seslendiriyorum harfimizi. Ts, Ş, Ş, İki Ş'nin birleşmesi. Ş, E, I, мягкий знак, твердый знак, Ю, Ya. Yani gördüğümüz kadarı otuz üç harfimiz vardır. Harflerimiz daha çok ün, ünsüzler e, Rus dilinde on tane ünlüsü vardır. Aynı bizdeki gibi, yani bizim dilimizde olduğu kadar ben e, Türk alfabesinde de bence aynı ünsüzler vardır. A, O, U, I, I, E diye, ama Rus dilinde dört tane de iki sesli harfimiz var. Bu Y, Yo harfimiz ve bir de otuz iki ve otuz üçüncü sırada olan U ve Y harflerimiz. Dört harfimiz Rus dilinde iki seslidir. Yani harfler bir tane harf yazsak da iki ses bildiriyorlar. Yani direkt mesela ben U ile başlayan mesela kelime bir tane söyleyeyim. Yablaka kelimesi, yablaka kelimesi Rus dilinde elma demek. Artık yablaka kelimesinde ben iki tane harf, yani önde iki tane Y ve A yazmama gerek yok. Direkt bir tane harf yazarak bu iki sesi belirtebilirim. Aynı Y harfinde, aynı U ve U'da. Mesela U ile başlayan bir kelime söyleyeyim. Yubka diyebiliriz. Yubka kelimesi etek demek. Yani önde duyduğum yubka kelimesini ben bir tane ayrı Y ve bir tane de ayrı U yazmama gerek yok. Direkt bu U dinlediğim, yani U duyduğum yerlerde U harfini yazma, yazarken artık harfi bitirmiş oluyorum. Aynı Y ve U. U harfiyle bir kelime söyleyelim. Mesela yolka kelimesi var. Yolka kelimesi Rus dilinde çam ağacı demek. Yo duyduğum zaman direkt bir tane yo yazmam yeterli. Yani bir tane e başında iki nokta koymam yeterlidir. Yani artık bir tane y ve bir tane de o veya artık bir tane y harfi, bir tane a veyahut bir tane y, bir tane u yazmama gerek yok. Çünkü bu dört harfim iki ses bildiriyor. Bundan sonra başka biz dedik ki otuz ve otuz birinci sırada olan iki harfimiz мягкий знак inceltme işareti ve твердый знак sertleşme işaretleri sadece harf olarak yazacağız ama ses olarak hiçbir zaman okumayacağız. Mesela e, numune olarak göstereyim. Mesela bir herhangi bir kelimeden, harften sonra geliyorsa biz onu okumayacağız. Sadece yerine göre, eğer мягкий знакsa sadece kelimeyi incelteceğiz, ince söyleyeceğiz.
Ama e, sertleşme işareti ise, yani твердый знак'tırsa o zaman biz kelimeyi biraz daha kalın, daha kaba seslendireceğiz. Bu bölümümüz hakkında bu kadar. Növbəti bölümlerimize, sıradaki bölümümüzü izlemeyi unutmayın. İyi günler.